Arkadaşlar şimdi Mars'ta bazı şeyler öğrettik. Şimdi bunların bazılarını şimdi yapacağız. Bakın şimdi. Mars bekle. Mars bekle. Mars bekle. Gel Mars. Gel Mars. Bekle, otur. Otur. Otur Mars. Otur. Otur. Yat Mars. Yat. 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 Aslanım benim be. Aslanım benim. Mars. Mars. Mars pati ver. Pati pati pati. Pati ver pati. Pati ver, pati ver, pati ver, pati ver, pati. Pati, pati, pati ver. Mars pati ver, pati ver. Pati ver, pati, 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 pati. Aslanım benim be, aslanım benim be. Mars bekle, bekle. Mars bekle. Bekle, bekle, bekle. Aslanım benim be, aslanım. Al bakalım. Hı. Mars. Bekle Mars. Yat Mars, yat, yat, yat. Yat Mars, yat, yat. Yat kızım, yat, yat. Aferin be, aferin. Evet. Bekle. Bekle Mars, bekle. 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 Gel Mars. Otur. Otur Mars. Otur. Otur. Al.